Bu hafta sizlere üç harika kitap önerisiyle geldim. İlk kitabımız Fazlası Zarar. Sahip olduklarımızın değerini hatırlatan, paylaşmanın güzelliğini anlatan çok keyifli bir kitap. Karakterler ve çizimler küçük çocukların da ilgisini çekiyor. İkinci kitabımız Duygularıyla Arkadaş Olan Çocuk. Çocuklara duygularını fark etmeyi, isimlendirmeyi ve sağlıklı ifade etmeyi öğretiyor. Özellikle öfke, kaygı, üzüntü yaşayan çocuklar için çok değerli bir kaynak. Üçüncü kitabımız Bu Güzel Gezegen. Doğa sevgisi, çevre bilinci ve gezegenimize iyi bakmanın önemini anlatıyor. Hem eğlenceli hem de öğretici bir şekilde sürdürülebilirlik teması işlenmiş. Bu üç kitap birlikte hem kalpleri hem de dünyayı iyileştiriyor. Siz hangisini ilk okumak isterdiniz?